Trabzon'un Maçka ilçesinde düğün törenlerine yamaç paraşütüyle uçtular. Düğün törenlerinin hafızalarda daha kalıcı olmasını isteyen gelinle damat, gelinlik ve damatlıklarını giyip köylerindeki bir tepeden yamaç paraşütüyle atlayarak düğünün yapılacağı restoranın bahçesine indi. Davetliler tarafından alkışlarla karşılanan çiftlerden damat Tuncay Dizdaroğlu, Fransa'daki çiftlerden etkilenip düğün töreninde yamaç paraşütü yapmaya karar vermiş.
Kaç yıldır uçuyorsun sen?
Ben Fransa'da oluyorum, 10 yıldan fazla uçuyorum. Bu benim hobim, yani her gittiğim yerde uçuyorum.
Fikir kimden geldi?
Fikir ben dağlarda, Fransa'nın dağları geze geze burada uçanlar oldu. Ben de öyle zevk ettim ona.
Yok.
Güzel, heyecanlı, birazcık korkulu ama güzeldi.